İki short varmış ya. Zıplasana kanka turuncu. Niye zıplamıyorsun amına koyayım?
Turuncu zıpla lan.
Çalışmıyor a**ım klavyesi.
Lan zıpla zıpla.
Ç- Klavyede bir sıkıntı var o zaman.
Boşluk tuşuna bas.
Tak çıkar yap bakayım bir.
Turuncu üstünde adam var.
Oğlum zıpla zıpla.
Çok mu komik ya koyayım ya.
Ne olmuş? Ömer Edik'in kızlık zarı patlamış. Helal orospunun evladı. Short. Lan ananı sikeyim, niye yemiyorsun ya? Niye yemiyorsun o headshot'ını ya? Ananı sikeyim, birinin mikrofonu çok güzel kanka bak. Dur nerede o? Şu, şu, şunu, şu adamın mikrofonu harika bak şimdi dinle. Short girdi. <laughs> Ya o mikrofondan zaten maksimum bu oyun gelirdi ya. Site. Heh, bak bu güzel. Bu, bu çocuk iyi oynar. Bu oynar. Of bugün pilim erken bitti ya. Sıcak mıcak bastı bana. Niye oldu, oldu bugün ya? Ömer merhaba. C S iki bırakıyorum. Güzel bir envanterim var. İstersen stiletto solgun mermini sana vermek istiyorum.
Ortalar.
Uygundur kanka. Ver benim olsun. Oyunu bırakıyorsun. İtemleri de dağıtıyor mu kanka? Aa, iyiymiş kanka.
Ah.
Short geldi.
Short gelecek evet. İtemleri de dağıtmaya karar verdin satmayıp ha.
Gel.
İyi güzel. Bu Metin iki sandın herhalde bunu amına. İtemler satılmıyor mu sandın? Lan öl! Ya senin ananı sikeyim ya. Ya senin bak abi Galil'den nefret ediyorum amına koyayım ya. Yemin ediyorum Galil nefret ediyorum Galil'den ya. M dört sandım amına koyayım. M dört sprey atmaya çalıştım Galil'le ya. Sesini duyunca dedim ananı sikeyim ne oldu? Kan göndereceksen sen gönder şimdi yani maçtan sonra göndermene gerek yok yani. Ondan sonra çünkü ha biliyorum sonucunda şaka yapılıyor karşılığında hani farklı bir şey isteniyor. He kanka şaka yapmıştım ya oluyor zaten yüzde doksan dokuz da. Sen göndereceksin şimdi gönder kanka. Boş ver niye maç sonu niye bekliyorsun ki ne fark edecek?
Kaldı.
G G ya. Bir tane bile kill alamam kanka buradan. Sıfır kill'le bitiririm ben bu oyunu. Bir tane almışım. İyi var. Bir tane almışım. Bir kill'le bitiririm. Bir mermim gitmiyor. Oğlum ne adamlığımı gördün kazandım seni. Ne oldu amına koyayım?
Galiba.
Kanka galiba bununla vuracak ya. Galiba Max Seven'la vurmaya çalışacak adamı.
Zıpla.
Helal lan iyi oynadı olsun olsun iyi oynadı olsun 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 iyiydi. Helal olsun lan Black and Black.
Beyler bu kadar avans yeter.
Amına koyayım gel buraya. Ananı sikeyim bunu demeyecek madem zor. Hani madem kaleciyi oynatıyorlar izle. Ben de yarram oynatıyorum izle amına koyayım. Şu bir.
Vay ananı sikeyim gelemedim.
Babacım adamın anasına sövmek için mikrofona basmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ya. Ha bir yarram duyamadım ha. Long'u aldım. O adam site'e geçmiş bile kanka amına koyayım. Yani bu kadar hızlı nasıl koştu anlamadım. Bizim info da gelmedi long diye hiç. Sadece ananı sikim infosu geldi. Oğlum yani long girdiler falan infosu geldi mi? Ben duymadım. Sadece ananı sikim infosu geldi bir tane.
<laughs> A- Aynen kanka başka bir şey diyemedim.
Ben o da anlayamadım vallahi long olduğunu. Adam site'e bile girmiş. Geçiyor. Oğlum sıksana! Eşek amına koyayım sıkmıyor ya.
Ya gel.
Lan fla amına koyayım kanka.
Oğlum.
Amına koyayım kanka, flash'ını sikeyim senin. Kanka Ali al götüreyim senin yani bu oynayışla. Çok zor.
<laughs>
La gitti adam, gitti gitti. Allah'ım kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Ananı sik-
Kanka bir tane adam var Blue Box'ta bekliyoruz abi ya.
B'ye geçiyor B.
Kanka götlerim senin olsun bana, siktir et oyunu ya. Gel sik amına koyayım. Bak.
Aa delik geldi.
Amına koyayım duvara.
Hadi beyler.
Dur dur duvara takıldı adam, konuşma.
Tam tam. Ha. Nasıl nasıl <laughs> nasıl bir tane kalabalık
Ya.
Geçti geçti B'de.
geldi be.
Ananı sikeyim, ayı çekiyorum. Bunu long'tan attı kanka. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bunu long'tan attı adam. O adam long gelecek. Bak boşa gidiyor buraya.
O nasıl bir su bak amına koyayım. O...
Tam long'tan attı işte onu bak. Long gelecek.
Evet işte bak.
Ne koyayım adam anlamıyor ki ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Go A, go A.
Suriyeli herhalde. Aga ya tamam ya, o trolle başladılar yine.
Oğlum gerizekalı mısın sen? Aptal orospu çocuğu adam.
Kanka.
One inside. Be careful please man. Oh my god. Oh no, fuck you man. Piece of shit. Motherfucker bitch. Ah lan son anda be. Son anda kanzim. Nice try. Benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
O zaman ben bu turuncunun ta amına koyayım.
Turuncu.
Allah. Lan bırak. İyi bari vurdu. Amına kodum kerhanecisi ya. Gördün mü amına koyayım olayı? Lan Black and Black burada mısın lan? Burada değil gör. Burada değil görüyor musun? Yavşak geldi kanka en sevdiğim oyuncu sensin. Bundan sonra hepsini izleyeceğim. Seni açık bırak. Hani neredesin kanka? Daha iki dakika olmadı. Nerede bu eleman? Neredesin amına koyayım? Short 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 short. Evet short da geldi. Geldi. Halal. Süpersin. Mid de var. Helal kanka.
Kanka bomba bende.
Al kanka A'ya kuralım ha boş. Bak şimdi bombayı almaya gider bu eşek amına koyayım. Short.
Mavi.
Dümen yapayım dur. Vay orospu çocuğuna bak ya. Normalde inanmazlar. Orospu çocuğu inancağı tuttu amına koyayım. Bunu vurdun ya amına koyayım ya. Satıyorsun kanka ya. Lan oğlum adam A P bire ne kadar rahat biter amına koyayım. Arıyor hala A P arıyor amına. Ha buldun mu silahı? Turuncu silahı aldı, durun geliyor.
Long long hepsi long.
Kankam biraz daha bas mikro. Ananı sikeyim takıma bak kafayı yiyeceğim ya. Pompalı sesi geliyor long'tan. Evet evet turuncu biraz gelecek vaat ediyor. Mesela bunu iki yüz sene falan oynarsa Nova olur gibi sanki, ne diyorsun? iki yüz sene falan sonra gelecek vaat ediyor yani, evet iki yüz senelik bir yatırım olabilir.
Bomba long.
Diğeri nerede?
O da orada. A W P.
Neresinde? Sağda mı?
Yok kanka lan A W P görmüyorum.
Sakıda mı? Sakıda mı?
Ananı sikeyim harbi A W P.
İzle.
Bacağım kırıldı amına, bacağıma çarptı.
Turuncu.
Turuncu K tuşuna basarak yarrakın K'sı konuşabilirsin.
Orange.
Basılı tutarak.
Orange.
Mikrofonun var ise. John Connor'cı. Aman aman koyayım. U tuşuna basarak da takıma yazı yazabilirsin.
Hata.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Tünel. Tunnel. Tunnel. Oğlum biri scope açtı.
Başka yok.
Scope açma sesi geliyor kanka bir yerden. Bug'a girdi amına koyayım. Ben scope açıp kapatıyorum. Bir daha scope açma kapama sesi geliyor.
Uzun da.
Size de geldi mi? Acaba biri bir mikrofon mu bastı o sırada ya?
Hey Orange, how are you?
Onur.
Yok.
Adam Türkmüş ya. Allah bin belanı versin be birader. Short. Short girdi. Ya ananın... Ya kanka yapma kurban olayım. Pref mi çıkıyorsun oraya ya? Ananın amı kanka ya. O zaman beni izleyen biri mikrofon bastı. Evet evet evet. Beni izleyen birisi mikrofon bastı muhtemelen az önce. Ondan öyle çift ses geldi.
Adamlar short giriyor.
Short veya B'ye geçiyorlar.
City atladı. City atladı. Bir can City'de. Short geldi ve City var. Short geldi ve City var. En dibe kaçtı. En dibe kaçtım oh nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımdan.
Short A girdi A.
Siktir et kanka, sen oyna, turuncu sikinin taşlarının keyfine göre koşuyor amına koyayım. Yanında film açmış oynuyor amına koyayım.
A W P'yi de aldı. A W P'yi at kanka.
Amına koyayım ya. O A P bu tuşunu bilebilme ihtimali var mı bu adamın ya?
G tuş.
Ananı sikeyim.
Aha.
Ano.
Aa yaz yazmak gerekiyor.
Duyuyor lan. Duyuyor. Bravo.
Yazmak gerekiyor. Suratı doldurdu
Adam duyuyor lan. Baba dedi.
Kapıcı Veysel dedi Veysel.
Oğlumuz yarrak dedi. Ya senin de amına koyayım birader, bu ses ne ya? Yarrak mı taktın amına koyayım? Hoparlör mü taktın kulaklık yerine?
Solda solda geçti geçti solda.
Vurdum oğlum, bir daha mı var? Kel kabaklı adamı demiyor mu?
Yanlış görmüş.
Kel kabağını attırdım ben onun ya.
Lurk oyuncusu mid.
Hile bu kanka ya. Hile kullanıyor kanka çocuk. Yine hile ananı sikeyim ya. Ne yapacağız? Nasıl vuruş değil, herkes yaptı aynısını. Hile kullanıyor kanka eleman. Sikeyim ananızı ya.
Dark'tan short hızlı gelecek.
Babacım ben e, bu maçtan sonra yayını kapatsam uygun olur mu? Ben bugün biraz sarmadı beni maçlar ya. Ya bugün olmuyor oğlum ya. Durmadan hile amına koyayım. Hiç olmazsa takımıma geliyor amına koyayım. Karşıya gelmese takımıma geliyor kanka. Bugün niye böyle oldu ya? Bugün kasa günü var değil mi? Bugün kasa günü değil mi amına koyayım? Avradını sikeyim. Kasa günü değil mi bugün kanka? Ama can sıkıyor ama ya. Bence niye bu kadar çok hile var bugün amına koyayım? Kanka yani karşıya geliyor, karşıya gelmezse benim takıma geliyor ya. Oynamıyor ki. Evet bizimki de hile kanka.
Allah için W'ye bas ya.
<laughs> Bizim turuncu hile bence ya. Green box.
Aa. O.
Lan ana. İzliyor kanka bizim turuncu.
Ki. Geldi.
Ama blokluyoruz birbirimizi sadece.
Tünel var. Tünel, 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 tünel.
Aa.
Ben Connor'un ağzına yüzüne attırmaya gidiyorum bilinçsizce.
Tamam tamam, bu bot ya bot. Level botları olan yok mu orası?
Ağzına verdim onun. Kalktı hemen ağzına verince. Kanka hepiniz çok iyisiniz ya. Oğlum taşı tuşu arıyor adam. Dur amına koyayım. Atacak. Attı beyler, alın. Adam kafasına niye vursun ya bunun için?
Geliyorum geliyorum.
Yazık gariban bombayı da sonra geri attı ya.
Smoke var.
E-sporcum kanka. <laughs> Eternal Fire genç yetenek. Şimdiden aldık, başlıyoruz. Başladık kanka eğitmeye. Şimdi önce bir konuşmayı bir öğrensin kanka. Daha konuşmayı öğrenmedi. Bir öğrensin anasını sikecek ortalığı. Bak sonra şimdiden daha sıfır kili var yani iyi. Long geldi, long long. Oğlum o bizim adam ama.
Sen ananı avradını çocuk.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Adamı vuracağım, önüme geçti, adamı korudu. Hadi bize yararın yok. Zararın olmasın.
Oğlum adam önüne geçmedi. Sen adamın arkasına geçti. Adam bir saattir orada.
Demeyecek.
Ben bir saattir onu izliyorum. Adam oraya konuşlanmıştı amına koyayım.
<laughs> Sanki sıkması var amına koyayım. Sıkmıyor ki oğlum.
Genç yetenek turuncu ya, genç yetenek. Bu ne? Ege, Ege, Egeli Medikal protez kol fiyat. <laughs> Genç yetenek ya. Onu eğitiyoruz. Önce bir konuşmayı öğretelim de.
Orange.
Oğlum adam Türk Türk. Bomba atmayın şunun önüne. Yanlışlıkla W'ye basacak, alacak şimdi.
<laughs> Merhaba.
Yön tuşlarıyla <laughs> altı ile sağa, dört ile sola. Lan yüksek hadi. Hala bekliyorum amına koyayım. Tuzluk değil amına koyayım, meyve suyu. Yok lan, yaşı büyük çocuğun. Çocuk değil yani. Bu muhtemelen otuz otuz beş vardır. otuz beş kırk vardır, ben sana söyleyeyim o.
Gel. Kanka tek başınasın.
Orange B B.
Hiçbir zaman dostum olmadı zaten bu hayatta.
Aa lan.
Yani kanka bir saat boyunca gerçekten City'de bekledim eleman. Çok merak ediyorum. Windows'u kesti sadece orada bekleyip yani. Ömer bak dört art arda maça hile geldi, söveceğim ha. Ne yapayım amına koyayım, ben mi getiriyorum? Al benimkine de geliyor. Bak bizimki de hile bak. Bu da hile amına koyayım. Bizim takımda hile çıktı amına koyayım. Bak sıfır iki. Yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar yani. Ben de isterdim müdahale edeyim ama almıyor yani. Ya sen de amına koyayım şey yapma, İngilizce konuş. Neyse konuşamam, siktir et, uğraşamayacağım şimdi gece gece. İstediğini yap.
Sağ ol.
Vazgeçtim yani. Lafın yoruldum.
Evet.
Yoruldum. Vallahi yoruldum ya. Turuncu beni yemin ediyorum çok yordu ya. Baksana oturdu oraya amına koyayım.
Niye atmıyoruz adam?
Oğlum niye atacaksın gariban, yazık. Bak öldü. Bak mesela long'da adam var şu an, onu fark ettik bak. Upper'ı vuracağım, gitme. Mor gitme, öleceğim bak. Ben buradan bakayım, gel gel. Solda bekle. Ben ölürsem sen vur. Short geldi. Amına koyayım senin ben ya. Sikeyim seni orospu çocuğu.
Körüm.
Ya bak ben hani sikeceğim şimdi ama ha. Bir yardım amına koyayım ya. Siktir git sen de başkasını vur. Ben varım amına koyayım orada ya. Oh. Ananı sikeyim, maç yordu ya. Aa, yoruldum ananı avradını sikeyim ya.
A K at, A K at.
Ya oğlum şu adama bir salın artık ya. Ya kafayı yiyeceğim şimdi. Ya bu kanka sen temizsin değil mi şimdi kanka? Hile değilsin sen. Ya hile zaten kanka adam ya. Zambur zumbur hile zaten adam. Diyorum adam duvardan sıkarak geliyor amına koyayım. Kaç oldu kanka? Kurban olayım. Bir değil iki değil yani. Az önce attığı vuruşa ne diyeceksin? Az öncekinden az önceki bundan da temizdi amına koyayım. Pardon. Az, az önceki bundan daha beterdi. Oğlum killi aldı lan. Abartma sen de, o kadar değil.
Hadi hadi bunu da vur.
Ya abartma sen de o kadar değil. Nice try ama güzel. İlk oyun ilk kill güzel. Bugün oyun oynanacak gibi değil ya. Hilesiz maç olmuyor bugün. Bir tane falan hile gelmedi. Onda da benim takıma geldi amına koyayım.
Hangisi o?
Karşıdaki pompacı. Yani doktor al ondan daha fazla vurmuş, sen düşün artık kanka. Yani onu çok fark etmedim. Onda hile yok gibi de. İndir bir izle bakalım pompacıyı maçtan sonra.
Doktor Ops.
İzle bir nasıl neler nasıl vurmuş bir gör bak.
Kötü oynuyor.
Neler vuruyor. Koşa koşa A K'ye sıkıyor abi merkeze duvardan. Ya aşağılıkça bir oyun ya. Vallahi oynanacak düzeyde değil ya. Vallahi oynanacak düzeyde değil yani. Harbiden insan canı sıkılıyor ya.
Zaten bu.
Keyfim kötü ya. Yarrak gibi maçlar oluyor bugün. Can sıkıcı maçlar. Bu oyuna hile geliyor amına koyayım. Vur kanka aradan. Vur bitir kanka. Buradan da vur. Baksana kankama daha amına koyayım çıkmadan mermi atıyor. Hadi şurada ezber yerdir. Hadi bunu tahmin edersin amına koyayım. Hadi bu tamam da. Ya ondan öncekilerini tahmin ettim birader.
Top mid.
Bomba bunda, bombayı vermiyor.
iki B biri öldü. Öldü amına koyayım, şortu vurdum. Nerede?
Kanka hilesiz maç sayısı sıfır yakında geri gelecek ya. Çarşamba günlerinde özel geri gelecek hiç olmazsa en kötü ihtimal. Çok can sıkıcı ya. Bak bu pompacı muhtemelen. Aynen. Belli kanka zaten. Kapıdan vurmasından belli geçer geçmez. Bir daha ilk mermiden vuruyor amına koyayım. Yürüye yürüye. Full yürüye yürüye. Kar olabilir A'da. B boş ama. B'ye gitsene.
No problem. Nerede?
Kim nerede? Turuncu ko... Ne? Turuncu.
Bomba nerede? Amına kodum babası nerede?
O ne lan?
B'de.
Niye sinirlendi ki kanka o kadar?
Kanka tam sakin ol oyun ya. Özür dileriz. B'yi kurduk yani.
Atlayacak City'ye. Atladı gel atladı. City atlayacak. Aha burada.
Mumma melde. Niye sinirlendi bu ya? John.
Sen böyle ihbar mı?
Ha?
Aha içmiş. Kaç problem amına koyayım, kokuyorsun.
Onun kafası güzel lan bunun.
E, vodka içtim amına koyayım.
Nasıl? Nerende?
Vodka, yetmişlik vodka içtim de.
Kanka bak.
E, durumu kaldıramıyorum. Daha demin
Sen ne zaman doğacaksın? Sen doğdun mu?
attım şey amına koyayım ya.
Sadece vodka öyle olacak iş değil mi ha?
Bak, gel kanka B'ye gel. John B'deyiz gel.
Okey.
Oğlum orası A gel ha.
Amına koyayım ben de vodka içiyorum. Ben niye böyle olmuyorum?
<laughs> Dur amına. Gel gel. Ne yapalım biliyor musun? Taktik yapalım. Sen önden git. Sen önden git. Biz arkadan koşalım arkadan. Biz sağa bakalım sen sola bak tamam.
Seni destek.
Hadi gir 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 gir.
Koş John koş koş koş.
Tamam, bomba bende kaldı ya.
Girdin mi John?
Allah seni.
Temiz mi be?
Girdim amına koyayım.
Oğlum tamam sakin ol lan.
İçeride içeride. Oh.
Bak zambır zumbur ile kullanıyor bunun oğlu var ya.
Anamı siktiler içeride.
Ölme ölme.
Bir dakika bölüyorum. Videomu buraya kadar izledin. Videoya yorum ve beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutursan seni tümden s**erim.
Ölme.
Ne yaptılar?
Helal be.
Ananım siktir içeride. Ne diyor lan bu?
Tayfa tayfa.
Tayfa bu ekip işi biliyorsunuz değil mi?
Evet. Sen nerelisin?
Peki sen biliyor musun bunun ekip işi olduğunu?
<laughs> Bu bir takım oyunu değil mi?
Bu bir ekip işi değil mi?
Sen mikrofonu nereden buldun amına koyayım? Tuşta.
Göt ve ver. Ben de e, Rocket G dokuz yüz on beş var amına koyayım.
Göt ee, veren. Salak mısın sen? Adamda Nokia G iki yüz on üç var. Salak. Abi sen Gopistan saatte çalıştın mı hiç?
Sonra ben bu oyunu üreten insanım.
Diyor ki konum salağı. Devamını anlamadım.
Bu oyunu üreten insanmış.
Alt yazı.
Biri yavaş konuşur, hiçbir şey anlatamaz. Yavaş konuşamaz. Öbürü hızlı konuşamaz.
Tam karşıda.
Tişört varmış ya.
Ne yaptın abi?
Zıplasana kanka turuncu. Niye zıplamıyorsun amına koyayım?
Turuncu zıpla lan.
Çalışmıyor amına koyayım klavyesi.
Lan zıpla zıpla. Boşluk tuşuna bas.
Klavyede bir sıkıntı var o zaman. Tak çıkar yap bakayım bir.
Turuncu üstünde adam var.
Oğlum zıpla zıpla.
Çok mu komik ya amına koyayım ya. Çok mu komik?
Hadi hadi yürü yürü. Hadi B'ye git B'ye git. Bak adam tek başına B'ye girdi.
Kim?
Koş lan koş, W'ye bas, adam tek başına süre bitti koş. Lan video.
Kapıda.
Koş.
Bana konum bir söyleyin. Konu konu.
Tamam koş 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 koş. Sık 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 sık.
Vurdu bir iki tane.
No pop. No problem.
Helal be.
Oh, ananı sikeyim, gülmekten öldüm ya. Adam kafasında fark etti.
Kazanacağız amına koyayım.
Sen annen baban evde değil mi oğlum? Değil amına koyayım.
Anlamadım.
Sen annen baban evde değil mi? B'ye basalım hadi. Hadi B'ye koşalım, aynı yere gidelim.
Tam B gidiyor. B mi gidiyor amına koyayım?
Evet.
Söz mü?
Evet söz. Bir de söz veriyoruz. Ananı sikeyim, takıma bak. Tek B. B girelim, tek B, tek B.
Amına koyayım B'ye giden iki kişi amına koyayım ya.
Şu La girsene B. B boş, çabuk gir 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 gir.
Girdim amına koydum B'ye iki kişi.
La girmedin, orası B değil, burası tünel. B gir.
Koş lan.
Camda camda. Bomba var camda.
Ananı sikeyim, adam nerede olduğunu bilmiyor ki. Kurdum. Neydin at, neydin at, kapıdan neydin at. Adam orada, canı low. Tünel bende.
Helal. Tünel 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 tünel.
C S iki skinleri mi istiyorsun? Veya C S iki envanterini geliştirmek mi istiyorsun?
O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC Y T kodunu kullanıp beleş yetmiş sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak yüzde on bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum bu diyorsun. O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC Y T yazarak bonuslarını kap. Kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
Vodka iki parça kaçıyordum.
Evet evet biraz az şey
Lanet olası team, beni dinler misin lütfen? Team. Ben vodka'yı parça kaçıyordum.
Tamam.
Ee, ona göre beni idare eder misin lütfen?
Tabii.
Okey.
Tabii efendim.
Bu lanet olası bomba benden e, benden olmasını istemiyorsanız söyleyin.
Ne işi var? Evet, sende olmasını istemiyoruz. Onaylıyorum. Silah çek, süren bitiyor.
F bir.
G tuşu.
Okey, tiş parmağı bıraktım.
Teşekkürler. G tuşunu aradı.
No problem.
How are you from, man? Hey, hey, John Connor, John Connor, how are you from, brother? Fuck are you doing? How are you from?
Amına koydum, oyunda kazanıldı. Onu anlamadım ama.
Mi mi mikrofonu yedi amına koyayım. <laughs> Turuncu, John Connor giriyor muyuz?
Davet atacağız, gel.
Ben giriyorum, okey.
Okay, o zaman I am ready.
Ne yapmam?
<laughs> Son dayanamadım, mikrofonu yedi orospu çocuğu ya.